Herkese merhabalar. Sesli Düşünüyorum bu hafta itibariyle Bloomberg H T ekranlarında başlıyor. Biraz farklı, sıra dışı bir program olacak. Evet, eğitim konuşacağız ama eğitimin her boyutunu konuşacağız ve aslında bizleri izlemesini istediğimiz kesim bir kesim değil. Gençler, çocuklar, aileler, eğitimciler, işverenler. Yani aslında eğitimi daha köklü, daha sağlıklı, daha geleceğe dönük, daha vizyoner bir hale nasıl getirebiliriz? Nasıl böyle bir toplum inşa edebiliriz? Biraz bunu konuşuyor olacağız. Sesli Düşünüyorum da bugün geleceğin mesleklerini sesli olarak düşüneceğiz. Çok değerli iki konuğum var yanımda. Hemen kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Doktor Çağla Gül Şenkardeş, hoş geldiniz. Burak Bozkurt, hoş geldin. Ee, şimdi çok hakikaten e, benim için de çok büyük bir heyecan. Ee, İzleyicilerimiz belki hafta içinde ekonomi yayınlarından takip ediyorlardır ama bu farklı bir şey benim için. Çünkü eğitime çok önem veriyorum. Ee, dolayısıyla da eğitim konusuyla ilgili bu proje geldiği zaman hemen hemen kabul ettim ve çok da heyecanlanıyorum. Önce biraz sizleri tanıtmak istiyorum. Ardından da geleceğin meslekleri dediğimizde o klişe programın dışında bir program olacağını şimdiden söyleyelim. Doktor Çağla Gül Şenkardeş efendim hem bir akademisyen hem bir yazar hem aslında bir toplum savaşçısı. O nedir derseniz birazdan kendisi biraz bahsedecek. E, Burak Bozkurt gencecik bir yetenek ama çok sevilen bir yetenek, bir girişimci aslında. Dolayısıyla da Burak'ın hem başarı öyküsü hem de bundan sonra yaratacağı hikayenin e, neleri kapsadığını, yani o geleceğin meslekleri dediğimiz noktada Burak neyi gördü, neyi okudu ve nasıl hareket etti ki öyle bir yol açtı kendine. Biraz da böyle bir e, fırsat vermek istedik kendisine, bize anlatsın ve izleyicilerimizle paylaşsın diye. Önce Çağla Hocam'la başlamak istiyorum. Çağla Hocam, e, geleceğin meslekleri dediğimizde sizin aklınıza ilk gelen şey ne?
Vallahi şimdi sizi dinlerken onu düşünüyordum ben de. O kadar çok şey uçuşuyor ki aklımda. Belki benim e, çalışma alanım çok fazla teknoloji ve insan odağında olduğu için aklıma hep öyle şeyler öncelikli geldi. E, geleceğin mesleklerini belki de bir anlamda inşa edecek teknolojiler bugün burada aslında. Geleceğin meslekleri diye adlandırdığımız birçok şeyin denemeleri de bugün yapılıyor. Fakat tek bir cümle söylemem gerekirse herhalde hep aklımda dönen oydu.
Disiplinler arası çalışılan meslekler. Yani bugün alışkın olduğumuz ya mühendissinizdir, ya doktor, ya avukat, ya sosyal bilimlerci. Geleceğin meslekleri herhalde pek öyle olmayacak. Disiplinler arası, multidisipliner meslekler olacak.
Sizin alanınız ne akademisyen olarak?
Ben burada Bilgi Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi'nde teknoloji dersleri veren bir hocayım ama benim ikinci bir öğrenimim sosyal bilimler alanında. Doktora araştırmamla başlayan daha çok toplumsal cinsiyet ve insan odağında yaptığım araştırmalar var. O tarafta da çok aktif, hem aktif sahada çalışmalar yapıyorum. Biraz önce toplum savaşçısı dediniz. Evet. Benim kurucusu olduğum, üyesi olduğum, yönetim kurulunda olduğum dernekler var ağırlıklı. Kadınların güçlenmesi için farklı sektörlerde gönüllü olarak çalıştığımız birçok dernek var. Bir yandan akademik yayınlarımı da hep teknoloji, insan ve arada kalan toplumsal cinsiyet rollerinin hala etkin olan bir takım işte faktörleri üzerinden çalışma. Benim alanım aslında yani çok özetle evet teknoloji dersleri veriyorum, bilgisayar mühendisliği, mühendislik kökenliyim ama bugün artık çok alışkın olduğumuz hayatlarımızla iç içe ve hatta uzuvlarımız haline gelmiş teknolojiler var. Sadece ürünleri değil, teknolojiyle insanın üst üste geldiği, birleştiği noktalardaki o anlamı bir anlamda çalışıyorum ben tam olarak ve tabii ki de sosyolojisi diye bakıyoruz biz buna. Toplumlar nasıl dönüşüyor, meslekler nasıl dönüşecek günün sonunda.
Peki şimdi e, biraz pozitif ayrımcılık da yapacağız. Burak kusura bakmaz diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla hani e, kadınların da gelecekteki e, mesleklerden hangilerine doğru daha çok eğilimleri olduğu veya olmasının daha katkı sağlayabileceğini kendilerine, onu da size soracağım ama Burak, e, Çağla hocamız dedi ki disiplinler arası bir entegrasyonla ilerleyecek gelecekleri, geleceğin mesleği. Or, ama herhalde ortak noktada teknoloji. Sen yazılım mühendisisin değil mi?
Evet, sayılır. Yazılım mühendisliği e, bölümüyle girdim üniversiteye, giriş yaptım.
Okudun. Peki.
Aynen. Yani <clears throat> e,
E onu niye seçmiştin önce? Yani yazılım mühendisliği de hani oturup ya gelecekte bu iş önemli olacak diye seçtiğim bir iş miydi?
o biraz şeydi ya.
Biraz tesadüf mü oldu?
O, o biraz aileden gelen, ben işte e, sayısal okuyorum. Ailem de öyle istiyor. Ben de doğru olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum hangisi bana daha uygun. Ama hani yazılımın ne kadar ileride çığır açıp işte bir e, ice breaking yaratacağı dünyada. Hani bunları herkes konuştuğu için o dönemlerde ben de yazılım mühendisliğine giriş yaptım. Yazılımcı olmadım. Yani kod yazmayı öğrenmedim.
Peki.
Ben bir öğrenmedim derken bütün yazılım dillerini biliyorum. Ne işe yarar, hangi programlarla hangi uygulamalar yazılır bunları biliyorum.
Bunları sadece bilmek çok işime yaradı. Çünkü İngilizce gibi bir şey aslında yani.
Bilmesen zaten herhalde e, dijital elli biri kuramazdın değil mi?
Yok, hayır, girişimci olamazdım kesinlikle yani. Onları bilmek, birileriyle tanışmamı, bir şeyler konuşabilmemi sağladı.
elli bir dijital. Peki. elli bir dijital, e, onunla ilgili de bir, bize bir girişte söyledin, paylaşmam bir soru. İlk e, ofisin kapı numarası galiba elli bir değil mi?
Evet.
Ne güzel bir isim seçmişsin.
Evet.
Bize biraz anlatsana, elli bir Dijital nasıl kuruldu? Influencer ajansısın sen aslında. E, bu, bu enteresan bir alan. Eminim bizi izleyen birçok genç de hani eğitim bir yana, ya böyle bir alan varsa biz buna yönelik kendimizi nasıl eğitebiliriz? Yani eğitim derken illa bir degree'den, bir diplomadan da bahsetmiyoruz. Bütün olarak toplumda her bir bireyin illa bir üniversite diploması sahibi olarak meslek edinmesini beklemiyor olmamız lazım. Ama tabii ki onun öneminin altını çizelim. Benim de şu an lisede olan bir oğlum var, yani aklına kötü şeyler gelmesin, o üniversiteye gidilecek ama sana gelelim. Nasıl çıktı o hikaye ortaya?
Şöyle, e, üniversite okurken, ya bence herkesin farklı bir şeyler yapması gerekiyor. Yani üniversiteyi okumak gerektiği gibi kendine kişisel gelişim anlamında bir şeyler katmak için de bir şeyler yapmaları gerekiyor. Girişimci olmak isteyenler de e, o üniversitenin duvarlarının içinde ve dışında e, bununla ilgili koşturan insanlar, yeni insanlarla tanışıp öğrenen insanlar. Ben de aynı dönemde girişimcilik programlarına katıldım. YouTuber'lar var, sosyal medyada bu insanlar üç yüz bin, beş yüz bin izlenme alıyorlar. Gerçekten de izleniyorlar yani. Gerçekten beş yüz bin defa izleniyor ya da üç yüz bin kişi izliyor o insanları. Reklam yapabilir mi acaba bu insanlar derken zaten hani Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Amerika'da influencer marketing deniyormuş buna, bu sektörün adına. Ben de onu öğrendim. Ee, öğrenip peşinden koştum e, bir süre. Farklı girişimcilik programlarında eğitim aldım. Hem Amerika'da hem Türkiye'de. E, orada öğrendiklerim ve tanıştığım insanlar, doğru feedbackler, e, bunları birleştirince bir influencer pazarlama ajansına dönüştü. Ama girişimci olduğumdan dolayı da bunu veri odaklı, teknolojiyle birleştirip, yazılımla birleştirip e, daha ölçümlenebilir bir hale getirdiğimiz için değer kazandı.
Evet.
Yani farklılaştı.
Şimdi zannediyorum zaten o yazılım tarafı orada biraz daha önem kazanıyor. Yani eğitimden bahsederken de kastettiğim tam da bu işte, sesli düşünüyoruz. O yüzden e, ortaya çıkan e, malzemenin e, bir yerlere gitmesini çok arzu ediyorum. Bu bir iş değil mi hocam? Yani influencer olacağım dediğiniz zaman bu aslında bir, bir, bir meslek. E, nasıl beslediğiniz ve yarattığınız belki içerik ne kadar katma değer sağlıyor, kime, ne kadar bir kitleye, bunu tartışabiliriz yine Burak'ın dediği gibi veri odaklı olarak. Peki Çağla Hocam, şimdi e, Siz Web üç ile doğan işler özellikle gelecekte öne çıkacak diyorsunuz. Bir, ben öyle çok fazla anlamıyorum, anladığımı da iddia asla etmiyorum. Ne demek bu Web üç?
Web üç en basit haliyle bugün kullandığımız internet teknolojisinin, internet bir teknolojidir, biz onu öyle okuyoruz diyelim. İnternet teknolojisinin üçüncü versiyonu diyeyim. Yani bizler Web biri pek kullanmadık ama ticarileşen, bizim evimize, cebimize, cihazlarımızın içine, iş operasyonlarımıza entegre olan Web iki teknolojisiydi. Web üç teknolojisi bugün aslında mesela akademide kavramsal tek bir tanım olan bir şey değil, üzerinde çalışmaları devam eden bir teknoloji. Fakat şöyle kritik bir şey var Web üç ile ilgili. Bugün kullandığımız Web ikinin iyileştirilmiş bir versiyonu olarak o alanda çalışanların e, tanımlamaya, kavramsal olarak ortaya çıkartmaya çalıştığı bir Web üç vardı. Fakat yaklaşık bir on sene önce bu fikir bir anlamda pivot etti. Girişimciler iyi anlar bunu. Bu fikir blok zincir teknolojisinin farklı uygulama alanlarıyla merkeziyetsiz veri yönetimi kültürünü satın alınabilen bir fikir olarak yaygınlaştırmasıyla Web ikinin iyileştirilmiş versiyonu yerine yepyeni bir internet teknolojisi çalışılmaya başlandı. Ve bugün üzerinde işletmeler kurulan, iş operasyonları yönetilen bir hale geldi. Web üçü tanımlarken hala tabii çok farklı uygulama alanlarını göreceğiz ama bugün gördüklerimizden ben en basit haliyle aslında veri yönetişiminin farklı bir altyapıda yapıldığı, veri sahibine tam anlamıyla sahiplik imkanı veren ve dağıtık yapıda çok merkeziyetsiz demeye içselleştirdik biz. Merkeziyetsiz yönetilen bir internet teknolojisi. Şimdi biraz böyle karmaşık olmuş olabilir. Özellikle biraz böyle detaylı anlattım ama bugün Web iki dediğimiz, yani bugün kullandığımız internette işte şu an Bloomberg bu çekimi yapıyor. Muhtemelen bu çekimle ilgili bütün data kayıtları Bloomberg'ün sahibi olduğu bir serverda saklanıyor. Bunu bir noktada televizyondan kitlesel olarak paylaşıyorsunuz. Birisi bu kaydı alabilir, kendisine ait bir cihazda saklayabilir. Yani e, bugünkü internet üzerinde kapalı veri yönetimi var. Şu an benim görüntüm de bir veri, ağzımdan çıkan her söz de bir veri baktığınız zaman. Çok fazla kişisel verilerimiz üzerinden biz veri kelimesini öğrendik. Yani bilgisayar mühendislerinin kullandığı veri tanımının dışında bizim kişisel bilgilerimiz paylaşılıyor diye endişelere kapıldık biliyorsunuz. WhatsApp'ı kullanmayalım, silelim dedik. Facebook'a çok kızdık bir şeyler yaptı diye. İşte Web üç dediğimiz teknoloji merkeziyetsiz veri yönetimini sağlayacak. Yani bir aracı olmadan e, veriyi size iletirken destek veren bir aracı kurum olmadan kişiler veya biz çok da böyle kişi deyince insanda anlaşılmasın, e, insan veya makine insanlar diyeyim, yapay zeka destekli evet. veri tüketen e, birimler diyeyim.
Bir birimler, kişiler, makinalar arası doğrudan veri transferi yapılmasına imkan veren bir teknoloji. Alameti farikası ne? Bu kadar her şey kontrol mekanizması olmadan internet üzerinde akacaksa veriler, kontrolü kim sağlayacak? İşte bu merkeziyetsiz dediğimiz dağıtık defter teknolojisi diye, blockchain diye andığımız, her ne derseniz deyin, verilerin sahibin dışında başka kimse tarafından kullanılmamasını sağlayan teknoloji. Yani ez cümle bu bahsettiğim Web üç her nasıl e, kavramsal olarak gözünüzün önüne getirirseniz getirin, bir şeyleri değiştiriyor. Ve bugün bir şeyler değişiyor dediğimiz büyük bir şey. Çünkü her ne kadar mesleğiniz ne olursa olsun, neyle uğraşıyor olursanız olun, yani çok ufak el sanatlarından bahsetmiyorum ama bir yerlerde teknolojiye dokunuyorsunuz ve artık yeni internet teknolojisi tek başına kullanılan bir teknoloji olmanın ötesinde yapay zeka, blok zincir, kriptografi bilimi, yani bir sürü şeyle birleşik çalışmaya başlayan ve buna uygun bir teknoloji. Ne görüyoruz? Mesela ben biraz önce aslında söylenenleri dinlerken de onu düşündüm. Disney'in iki bin pandemide bir ilanını görüp çok şaşırmıştım. Bugün bakın hala web sitesinde duruyor. Takım arkadaşı arıyor. Orada bizim bugün alışkın olduğumuz bir ünvan yazmıyor. Müdür müdür, şef midir, neyin takımıdır bu? Biz şimdi bugünün mesleklerinde çok alışkınız ya böyle bir ünvanla mesleğimizi ifade etmeye. Takım arkadaşı arıyor ama diyor ki benim aradığım takım arkadaşı beş sene halkla ilişkiler ve iletişim tecrübesi olsun, kodlama bilsin, U X U I design bilsin. Yani artık böyle meslekleri Web üçle birleştirdiğimizde çok yönlü bilgi sahibi ve yetkinlik sahibi kişileri aramaya başlıyoruz bir yandan.
Peki, dolayısıyla bu özellikleri aslında aranan nitelikler de değişiyor anladığım kadarıyla. Geleceğin mesleklerinde biraz daha multi-use bir e, kavramdan bahsediyoruz. E, Burak, şimdi elli bir Dijital tamam çok güzel ve başarılı da gittiğini anlıyorum. E, ama sen bir girişimci olarak ve bir genç olarak neleri yapmayı, önüne ne tür hedefler koydun ve yine bu içinde bulunduğumuz konjonktürde o, o hedefler aslında bize bir takım sinyaller, mesajlar vereceği için önemsiyorum. Hocamızın da bahsettiği çerçevede senin bundan sonraki adımların ve önerilerin dolayısıyla ne olabilir? Bu alanda ilgi duyan insanlara.
Açıkçası şöyle, yani hem Web üç konuştuk hem e, az önce YouTuber'lar, influencer'lar, e, içerik, content, sosyal medya, bunlar hayatımızda var. Bir beş altı sene oldu yaygınlaşalı bu terimler, kavramlar.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim, on sene içerisinde çok daha fazla değişecek yani günün sonunda. Belki bugün konuştuğumuz trend topikler hayatımızda hiç kalmayacak. O yüzden ben de adapte olmaya çalışıyorum. Hani ben şu an işte sosyal medyanın bu kadar hayatımıza e, dahil olmasından sonra e, şu an Web üç ile ilgileniyorum. Bir oyun sektörünün blockchain ile Web üçte nasıl değişeceğiyle ilgili iki buçuk yıldır çalışıyoruz. E, bir şirketimiz daha var. Orada da girişimciyim şu an. Orası da devam ediyor. Orası Türkiye'den biraz daha bağımsız, e, globalde bir oyun şirketi.
Yurt dışında oyun şirketi.
Evet.
O da önemli bir alan ama.
Ya orayı da hani sesli düşünelim yine, ben örnekleyeyim.
Evet.
Ee, yani şöyle, oyun sektörü de değişiyor bir noktada. Az önce bahsettiğimiz hani ebeveynler der ya çocuklara, ya oğlum çocuğum zaman harcama bu kadar bu oyunlara.
Ben demiyorum vallahi.
Hani, hani ama genellikle ülkemizde burada bizi izleyen izleyenler varsa zaten hani ço- çocuğuna evde oğlum oynama, bununla vakit harcama, oyun mu oynanır dersine çalış.
Yok, haklısın, haklısın.
Hani bu kavramlar hayatımızda varken oyun sektörü kendi kendine değişti ve e-spor ekonomisi oluştu. Şu an dünyada çok ciddi bir ekonomi var. Milyarlarca dolarlık bir ekonomi var. Ve insanlar oyun oynarken para kazanıyorlar. Bir futbol oyuncusu gibi, futbol takımı oyuncusu gibi. Bunu evinde oyun oynayan bütün oyuncuların gerçekleştirebilmesini sağlayan bir teknoloji blockchain aslında. Oyunların içerisine blockchain dahil olduğu zaman evinde oyun oynayan oyuncular çok başarılı olurlarsa belki bunu bir meslek haline getirebilecekler. Aynı YouTuber'lar gibi. Şimdi ev, ev, evinde kamerayla, telefonla video çeken birinin para kazanabileceğini kimse düşünmezdi. İleride de belki beş sene sonra şu an aklımıza gelmiyor olabilir ya da düşünemiyor olabiliriz. Ama evinde oyun oynayan bir çocuk da para kazanabilir. Yani ve bunu bir meslek haline dönüştürebilir. Eğer başarılı olursa.
Ve aslında oluyor da şu an. Halihazırda da oluyor, örnekleri var.
Yavaş yavaş dönüşüyor. Yavaş yavaş dönüşüyor. Şu an Afrika'da, Endonezya'da milyonlarca insan oyun oynarken kazanç sağlıyorlar, gelir elde ediyorlar ve aylık geçimlerini buradan sağlıyorlar. Bunun üzerine kurulan eğitim şirketleri bile var. Yani danışmanlık şirketleri var. Nasıl oyun oynayarak daha iyi kazanç sağlarsınız diye açılan Afrika'da, Endonezya'da şirketler var.
İşte aslında o eğitim tarafı bizim için önemli. Yani her şeyin altında o işle ilgili. Ya bu bir, bir el sanatı bile olsa, mesela bir takı bile yapıyor olsan, onun bir eğitimini almak lazım. Yani o ip oradan nasıl geçer, nasıl bağlanır. Dolayısıyla eğitim dediğimiz zaman yine çok geniş bir perspektiften bakıyoruz. Bir haberimiz var. Daha doğrusu haber de değil, röportaj yapıyoruz. Şimdi her programda, her sesli düşünüyorum da o günün konusunu gençlere soruyoruz. Yine sorduk, geleceğin meslekleri denince ne düşünüyorsunuz diye ve buyurunuz aldığımız cevaplar.
Enerji alanında yenilikçi işler yapacak meslek grupları olduğunu düşünüyorum. Mesela kendi bölümüm olan enerji sistemleri mühendisliği bunun bir parçası.
Daha çok sosyal medyayı ilgilendiren meslekler geliyor aklıma. Çünkü en basitinden bile e, pazarlama tamamen dijitale kaymış durumda. Hani bir yemek söylerken bile telefondan söylüyoruz. Bir kıyafet alacakken bile daha önce deneyen, satın alan insanların yorumlarına göre alıyoruz. O yüzden hani sosyal medyayla alakalı olan meslekler bence geleceğin meslekleri.
Geleceğin mesleklerini ben teknolojinin daha ilerlediği ve e, teknolojik ihtiyaçların daha çok arttığı bir alan olarak görüyorum.
Aklıma yapay zeka mühendisi ve bilgisayar mühendisliği geliyor. Bundan yaklaşık bir on yirmi yıl sonra da E, bu robotlaşma sürecinin daha fazla olacağını düşünüyorum. Bundan dolayı da bu iki mühendise çok fazla ihtiyaç duyulacağını düşünüyorum.
Evet, e, enerji dendi, sosyal medya dendi, teknolojinin daha da ileri, ileriye gitmiş hali dendi. E, enerji meselesi aslında enteresan. Yani dünyada o sürdürülebilirlik kavramını çok konuşuyoruz ya. E, o açıdan da enerjiyi ben de gerçekten çok önemsiyorum. Sosyal medya ve teknolojiyi zaten konuştuk. Kadın istihdamı konusunda Çağla Hocama sormak istiyorum. Nedir eğilimler ve özellikle o pozitif ayrımcılık, yani kadının istihdamı iş gücüne ve eğitim almasıyla tabii başlayan o fırsat eşitliğine bir baktığınız zaman çok kısaca rica edeceğim ama hangi meslek grupları sanki daha öne çıkacak kadınlarımız için?
Yani bugün baktığınız zaman mesela Dünya Bankası'nın her sene raporladığı bir e, cinsiyet uçurumu diye gender gap raporu var. Kadınların en az, özellikle orta üst kademe yönetici olarak üretim yapabildiği sektörler teknoloji ve bağlantılı sektörlerdir. E şimdi gençler teknoloji diyor. Burada konuklarınız teknoloji diyor. Bütün herkes dediğim gibi hayatımızın her yeri teknolojiyle sarılmış durumda. Bütün işlerimizi teknoloji yapsın diye ister olduk bizler de, değil mi? Ve baktığınız zaman teknoloji gelecekte meslekleri de bu kadar etkileyecek. Daha doğrusu üretimin göbeğinde ham madde olarak duracaksa veya üretimin en önemli ekipmanı olarak duracaksa ve bugünkü raporlar kadın istihdamının en düşük olduğu sektör teknoloji diyorsa orada bir böyle ünlem koyup durmak lazım. Ee, şunu çok iyi biliyoruz. Bugün cinsiyetler ağırlıklı olarak fiziksel yetkinliklerle bir fark yaratabiliyor. Değil mi? Yani makine başında kuvvet gerektiren işleri farklı fiziksel yapılardaki kişiler farklı yapabilir ama zeka, eğitim, bilgi, kavramsal düşünce yeteneği gerektiren, bilişsel yetkinlik gerektiren işlerde cinsiyetçi bir ayrım olmayacağı için ben gelecekten çok umutluyum. Özellikle bu bahsettiğim yetkinlikleri gerektiren teknoloji odaklı veya bağlantılı işlerde herhalde gelecekte biz eşitlik var mı yok muyu bile konuşmuyor olacağız ki çok muhtemeldir. Çok fazla iş gücüne ihtiyacımız var. Yani işte biraz önce sadece bir örnek verdim. Etrafınıza bakın. Gerçekten eğitim sistemini bile belki değiştirmeyi konuşmamız lazım. Öyle bir geleceğe bugün gençleri, daha doğrusu üretim kapasitesi, potansiyeli olan her yaştan insanı çok multidisipliner ve çok yönlü düşünebilen, her şeyi bilen bir miktarda olsa insanlar olarak hazırlamamız lazım.
Burak'cığım, sürenin sonuna gelirken de senden e, görüşlerini almak istiyorum. Belki de tavsiyelerini, nereleri takip etsinler, ne yöne doğru ilerlesinler. Yine belki senin çizginden veya influencer tarafıyla, teknolojiyle daha haşır neşir olmak isteyenlere önerilerin neler?
Ben kendimden örnek vereyim. Bence e, kurumsal, büyük kurumsal şirketlerin e, kendi içlerinde kurdukları girişimcilik programları var.
E, buna Türkiye'nin büyük bankaları da dahil. E, birkaç bankasının, e, Türkiye'nin büyük birkaç bankasının kurduğu bir, birkaç program var. Bu programlara takip edebilirler, başvurabilirler. Oralardan belki eğitim alma fırsatları olabilir. Onun dışında sosyal medyada çok fazla bilgi var gerçekten. Ayrıca kadın istihdamı konusunda da sosyal medyada ciddi anlamda yüzde seksenin üzerinde oranla tüketim kadınların, satın alma, alma alışkanlıkları kadınların. O yüzden çok güçlüler. Gerçekten çok güçlüler. Ee, ve hani bu tarafta sosyal medya tarafında da hani benim e, söylemem gereken bence ilgili üniversitelerin, e, kurumların girişimcilik programlarını ve girişimcileri sosyal medyadan takip etsinler. Özellikle işle ilgili, kariyerle ilgili sosyal mecralara hani yoğunlaşsınlar biraz. Birçok öğrencinin oralarda çok hesabı yok, e, profili yok. Yani evet. Facebook'ta, Instagram'da herkesin var ama oralarda çok açmıyorlar hesap. Oralarda da çok değerli bilgiler oluyor. O yüzden böyle girişimcileri, takip ettikleri, sevdikleri ilgi alanlarındaki insanları takip etsinler. Ee,
Senin ebeveynlere bir önerin var mı? Onu, o da önemli bak.
Benim ebeveynlerim bana iki üç yıl boyunca şeyi çok söylediler. Okuluna git, dışarıda başka okul yok. Ee, hani böyle öğrenemezsin, mezun da olamazsın, işsiz kalırsın. Sen adam olacaksın mı, olamayacaksın mı, ne yapacaksın? Hani sürekli bunlar konuşuldu. Çok uzun uzun süreler konuşuldu. Ama yani günün sonunda teknoloji hayatımıza, hani hayatımızda bize her kapıyı açıyor. Ee, üniversitesini bitirme, bitirmek isteyen bir öğrenci kesinlikle üniversitesini bu çağda bitirir. Ya da iş kurmak isteyen de bu çağda kurabilir. Önemli olan doğru şekilde teknolojiyi kullanmaları, doğru şekilde insanlara ulaşabilmeleri ve çekinmemeleri.
Evet, zannediyorum orada kilit kelime doğru şekilde. Dolayısıyla sevgili ebeveynler, ben de sizlerden biriyim ama evlatlarımızı doğru şekilde, doğru kanallara yönlendirerek, oyunsa oyun, teknolojisi teknoloji, bunlara izin de vermek gerekiyor. Evet, ne güzel sesli sesli düşündük değil mi? Çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için Doktor Çağla Gül Şenkardeş ve Burak Bozkurt. Efendim ses, Sesli Düşünüyorum'un ilk bölümünü biraz da heyecanla birlikte tamamlamış olduk. Haftaya bambaşka bir Sesli Düşünüyorum'la tekrar birlikte olana dek hoşça kalın.